Adams. Ah, it's only one page.
It's one and
Three quarters.
sort of.
I'm okay. I was practicing last two days, so most probably everything will be fine.
Şimdilik iyiyim. Son iki gündür idman da yapıyorum. Büyük ihtimalle her şey yoluna girecek.
Um, in the beginning it was difficult because, you know, to find a motivation for the game. Uh, it's much more easy with the, with the full arena. Uh, so that was, you know, difficult moment to, uh, to switch this in your head to, uh, you know, come, come and much more mentally ready for the, for the game, and to play, to play strong, you know, from the beginning, you know. So that was the biggest challenge of, of the season for me personally.
Eee, İlk başta çok zorlandık çünkü oynayacak motivasyonu bulamıyorduk. Dolu salonlarda oynamaya hazır olduğumuz için sanırım sezonun benim için en zor kısmı buydu. Mental olarak, fiziksel olarak böyle bir ortamda maç oynayabilmeye kendini hazırlamak.
Uh, we changed the system, you know, for the players that already been here. We changed, uh, the system, so it took some time to, to, to understand and, and get used to it. Um, and also the factor of, of empty arenas, you know, helped to that situation, you know.
Hı hı.
So, but from that moment, I mean, we were doing from the beginning the same things we do right now. So I think that was just to get used to it and then connect.
Hı hı. E, sanırım aslında genelde bir alışma süreciydi çünkü antrenörümüz değişti, takıma yeni oyuncular geldi, oyun sistemi de değişti. Eski oyuncuların alışık olmadığı bir yeni bir sistem geldi. E, seyircisiz salonlarda oynadık. Bütün hepsine a- alışıp aslında şu anda aynı şeyleri yapıyoruz sezonun başında yaptığımız ama bir adaptasyon ve alışma süreci gerekiyordu sanırım.
That helped us, you know, uh, another player that, uh, some players of the team already played with, and you know, it's easier, you know, to, to, to understand each other on the court. And and, and you know, that was it. You know, system-wise, you know, we did all the same things we do until now. We were doing on the beginning, before Marko and after Marko.
Hı hı. Aslında çok büyük bir değişim olmadı Marko Guduric'in gelmesi dışında. Sistem olarak ilk başta yaptığımız neyse aynı şeye devam ediyorduk. Sadece belki eskiden e, bildiğimiz, tanıdığımız, birbiriyle oynamaya alışık olduğumuz bir oyuncunun geri gelmesi biraz rahatlatmış olabilir ama genel olarak çok büyük bir değişim olmadı.
Anything can happen, you know, in the playoff series. Uh, I believe that we would be maybe fourth, you know, to go to have a home, home court advantage. But, uh, like you said, you never know. That's just speculations. But I believe that we were in good momentum.
Hı hı.
If everything will be okay without me being hurt and all the, all the COVID, you know, I think it will be, it will be good.
Hı hı. E, çok iyi bir momentum yakalamıştık. Bence e, ben sakat olmasaydım, Covid hastaları olmasaydı, dediğiniz gibi tam kadro olsaydık orada olabileceğimize inanıyorum. Belki saha avantajımız olmayabilirdi ama yine de oradaki dört takımdan biri olacağımıza inanıyorum.
To, you know, try to win the games, help my team to, to get As far as possible. This year we couldn't do it, so I hope next year we can do it.
E, çok üzerinde durduğum bir konu değil, onların kararı. Ben takıma destek olup takımla en ileriye nereye gidebilirsek onu yapmaktı. Bu sene yapamadık. İnşallah önümüzdeki sene daha iyi şeyler yapacağız.
Our, our focus has to be, you know, to play our game as, as best we can, and, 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 and I believe that we have a chance like that. But you know, we cannot we cannot relax for, for, for one minute, for one second, because they have a, they have a great roster, and, uh, with everybody, you know, on the roster can, can surprise, you know, can have a good game. You know, Chris Singleton had, uh, amazing games in, in, in playoffs. In the Final Four, he was, uh, he was good, but not, not like in playoffs.
Hı hı.
So every, every player, you know, can bring something to the table each game. So we have to be really, really focused on that.
Çok iyi konsantre olmamız lazım. Kesinlikle bir saniyeni bile olsa rahatlamamamız gerekiyor. Çok iyi bir kadrosu var Anadolu Efes'in. Bütün oyuncular katkı vermeye hazır. Örnek Chris Singleton playoff'larda çok iyi olmasa da Final Four'da çok büyük katkı verdi. O yüzden biz kendi oyunumuza konsantre olup en iyi şekilde oynamamız lazım.
Uh, the high tempo team, I think we can run with them, but again, we have to, we have to play smart.
Aslında çok güzel bir soru antrenörümüz ve antrenör ekibi için. Onlar mutlaka bir şey hazırlayacak, hazırlayacaklardır. Ama bizim de tabii ki pota altında çok iyi olmamız gerekiyor. Özellikle hücum reboundlarında e, çok e, güçlü uzunları var. Aynı şekilde atışlarda da.
In my career, I had four crazy coaches already. And, uh, you know, now with Igor, it's, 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 it's different. But again, you know, we, we, we are all professionals. We have the same goal, you know, to win games. And then, then you have to adapt to it. I mean, my style of game doesn't really match <laughs> to that adaptation. But, uh, but I think, you know, we found, we found a way that, you know, we can communicate, you know, on the court, off the court.
Hı hı. Bütün kariyerim boyunca biraz çılgın antrenörlerle çalıştım. on dört on beş yaşımdaki antrenörüm de aynı şekilde fazla agresif ve duygusaldı. Yani dört tane o şekilde çalıştım. Ee, Igor tabii farklı ee, ama bizim profesyonel olmamız lazım, adapte olmamız lazım. Tabii ki benim oyun tarzım ve kendi tarzımla onun tarzı biraz farklı oluyor ama adapte olmamız gerekiyor arada. Yolu bulmamız gerekiyor. In my mind. But when someone talks really fast and a lot, sometimes I can miss.
You have to write, huh?
Yeah, right.
So with me, you don't need paper anymore.
With you, I don't have to write. You're the perfect person.